Şahin. Merhabalar Ayşe Hanım, günaydın.
Merhabalar, günaydın.
Hoş geldiniz stüdyomuza, programımıza.
Sizler de bizim evimize hoş geldiniz.
Sağ olunuz, teşekkür ediyoruz. Orada olmaktan çok memnunuz biz.
Evet.
İnşallah sağlık, sıhhat ve bilgi getiriyoruzdur.
İnşallah.
İnşallah. Buyurun.
Benim Doktor Hasan Bey'le yani kızım için arıyorum.
Buyurun.
Kızımın doğduğundan beri 22 yaşında kendisi. Burnu büyük yani. Çevresi, arkadaşı hep dalga geçtiği zaman çok üzülüyorum.
Oo.
Bir anne olarak.
Bir de buruna laf edilmez derler biliyorsunuz.
Yani özür dilerim.
Yani bizim dinimizde özellikle buruna asla laf edilmez.
Yani biraz da heyecanlıyım.
Heyecanlanmayın. Peki Ayşe Hanım, şimdi ben artık hocamıza bir şey diyemiyorum. Üçüncü olacak o yüzden. Bir kere burunla ilgili ne yapılabiliyor?
Şimdi
Şimdi ana problemi Ayşe Hanım'ın söylediği burnu büyük.
evet.
Bu da onu rahatsız ediyor.
Evet, çevresi, arkadaşları tarafından söylendiği zaman çok rahatsız oluyor.
Eğer gerçekten yüz oranlarına göre burnu büyük ise ya da çene bölgesi, yanak bölgesi normalden küçük ise burnu da burnu büyük gösterebilir.
Evet.
Değerlendirme yapılır. Nefes alma problemi oluşturmayacak şekilde yüzüne uyacak oranlarda burun operasyonu gerçekleştirilebilir. Yani bunun için İstanbul'daymış zaten Berrin Hanım.
Ay, üçüncü tekil şahıs niye konuşuyorsunuz ki?
Efendim?
<laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Yani gerçekleştirilebilir deyince ben anlayamadım.
Benim şimdi maddi manevi olarak
Gerçekleştiririm mi dediniz, gerçekleştirebilir mi dediniz?
Ay ben gerçekleştiririm o zaten.
Ha tamam, teşekkür ederim.
<laughs>
Tamam, Hasan Bey gerçekleştiriyormuş efendim, hiçbir problemimiz yok. Siz bize geliyorsunuz.
Sizin için burada ne taklalar atıyoruz valla.
Tamam.
<laughs> Peki Berrin Hanım daha 22 yaşında, yani o da gencecik ve ciddi bir şey olabiliyor bu. Sağlıkla ilgili olmasa da bu sefer görüntüyle ilgili. O zaman biz sizi doktorumuza emanet edeceğiz. Bir gidin, görünün. Eğer yapılabilecek bir şey varsa doktorumuz bize burada söz verdiler. Teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Şimdi Hasan Bey'e bir sorumuz daha var, peşinden geliyor.
Doktorumuza ayrıca teşekkür ediyoruz Hasan Bey.
<laughs> Artık bak, <laughs> hayır diyor, ben istemiyorum, soru istemiyorum.
Ay bugün bir Aytuğ Bey'e, bir Hasan Bey'e böyle siz rahatsınız tabii.
<laughs>
Ama yok, Semra Hocama da göndermiş oldum.
Evet. Evet.
Her zaman böyle. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Berrin söyledik zaten.
Kalp kapakçıklarıyla ilgili, kalple ilgili bir rahatsızlık vardı. Çok özür diliyorum. Hocamızın adını yanlış söylememek için hatırlamıyorum. Burada dedi ki ne olursa olsun gelsinler bana. Hocam dedim ne yapıyorsunuz? 1000 kişi, 2000 kişi arar, ne yaparsınız sonra? Ben dedi zaten yapıyorum. Gelsinler. Gerçekten de telefonla bir eski PTT müdürü aradı bizi. Telefonunu verdik. O kadar memnun kalmış ki. Bir de bizim programlarına gidince her şeyle ilgilenmişler. Her şeyi anlatmışlar detaylı. Tahlilleri yapılmış. Şimdi sonuçlarını bekliyorlar. Bu anlamda bize geri dönüşler de yapılıyor.